Merhaba. Bu videoda genel kültür, genel yetenekte çözdüğüm Türkiye geneli denemelerin istatistiklerine bakacağız. Ne zaman deneme çözmeye başlamışım? İşte hangi ayda kaç deneme çözmüşüm? Hangi dersten kaç net yapmışım vesaire, hepsine ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Ben e, Temmuz iki bin on sekizde ders çalışmaya başladım. iki bin on sekiz Temmuz'da başladığımdan dolayı yani iki ay, iki buçuk ay kadar çalıştım. Daha sonra kendime bir deneme yaptım. Genel kültür, genel yetenekte ilk sınavım, ilk denemem Türkiye geneli denemesi değil aslında bu da. E, kendimi denemek amacıyla çözmüştüm. altmış beş yetmiş beş net. Daha sonra fasikül denemelerden devam ettim. yetmiş dört nokta beş olarak devam etti. Ondan sonra ilk Türkiye genel denememi on yedi sıfır bir, on yedi Ocak iki bin on dokuzda çözdüm. O da yetmiş dokuz nokta yirmi beş net yapmışım. Burada konu eksiklerim yine var tabii ki. Gördüğünüz üzere burada istatistikler var. Ee, daha sonra Şubat ayında beyaz kalemden çözmüşüm doksan beş nokta beş. Bunları P D F olarak isteyen kişilere, e, gönderebilirim. Yüklerim bir internet sitesine, oradan linkini paylaşırım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yavaş yavaş geçeyim. Bunların istatistiklerini daha ayrıntılı bir şekilde tuttuğum bölüm var. Oraya geçince, e, daha iyi yorumlar yapabiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Hangi yayın evinden kaç tane Türkiye genel deneme çözmüşüm? Onların da istatistiği var. Ve hangi ay kaç tane deneme çözmüşüm? Hepsinin istatistiği var. Bu şekilde istatistik tuttuğunuzda gerçekten çok faydalı oluyor. Gördüğünüz gibi yani sınavın üzerinden ne kadar geçmiş, hatta sınav hazırlanmamın üzerinden ne kadar geçmiş. Geriye dönüp baktığımda hepsini ayrıntılı bir şekilde bak, görebiliyorum ve sizlere de gösterebiliyorum tabii. Çok fazla farklı yayın evinden deneme çözdüm aslında. O da bir artı olarak karşıma çıktı. Ya mümkün mertebe eski yayın evlerinden çözmemeye çalıştım. Ya daha doğrusu eski yayın, eski tarihli denemeleri çözmemeye çalıştım. Genellikle işte iki bin on sekiz iki bin on dokuz çözmeye çalıştım. Tabii arada iki bin on yedi var, iki bin on altı da var. Fakat genel itibariyle iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz diyebilirim.
Bu şekilde ben hızlı hızlı geçiyorum. Nisan'da da e, Türkiye genel denemeler dershaneye yazıldığımı söylemiştim. Dershanenin Türkiye genel denemesi ilk denemesi on yedi Ocak'ta olmuş. Yani on yedi Ocak'ta ilk Türkiye genel denemesine girdim. Daha sonra Nisan'a geldik. Genel itibariyle doksan netlerde geziyor yani netlerim. yüz dört net yapmışım burada. doksan dört yetmiş beş, doksan iki, seksen yedi yirmi beş, yüz net yapmışım. doksan yedi, yüz altı net yapmışım. Yani değişkenlik gösteriyor. Çok düşük yaptığım da var. Çok yüksek yaptığım da var. Gördüğünüz üzere. Burada yüz altı net yapmışım. Gelmişim burada yetmiş sekiz nokta yetmiş beşe düşmüşüm. Yani bu dalgalanmalar moral, dalgalanmalar moralinizi bozmasın. Keskin bir düşüş yani. Kaç net düşüş var burada? yirmi sekiz net düşmüşüm. doksan sekiz yirmi beş. Daha sonra yirmi net birden artmışım. Yani burada sınavda da problem olabilir. O anki ruh, ruh durumunuza da bağlı olabilir. Ya da yayın evinin sorularında da problem olabilir. Ya da zorluğunda, neyse artık. İhtiyacını çözüyormuşum iki bin on altısını. seksen yetmiş beş, seksen dokuz yirmi beş P G M, ihtiyaç doksan beş. Ya gördüğünüz gibi ihtiyaçta seksen yapmışım. Daha sonra yine ihtiyaçta bakın sekizinci, altıncı doksan beş net yapmışım. on beş net fark var arasında. Daha sonra yine seksene düşmüşüm. Ya burada aslında asıl olan, örnek vereyim, on tane bir yayın evinin sorusunu, e, denemelerini çözdünüz. on tanesinin ortalamasını almak daha mantıklı gözüküyor ben bence o şekilde yani. Çözdüğünüz denemelerin ortalaması da genel itibariyle sınavda yaptığınız ortalamayla, yani netlerle uyuşuyor. Kitapçım nokta biz diye bir tane yayın evi varmış. Mayıs'ta da bu şekilde. doksan dört net, doksan sekiz net, yüz dört net. yetmiş sekiz net nerede? yüz dört net nerede yani? Uçurum var arasında gördüğünüz gibi. yüz net yapmışım burada. doksan nete düşmüşüm. seksen altı nete düşmüşüm. doksan yedi nete düşmüşüm.
Ben genellikle her gün deneme çözmeye çalışıyordum. Günde yani genel kültür, genel yetenekten iki tane çözmüyordum. Bazen iki tane çözenler de oluyor da ben tavsiye etmiyorum. Çok fazla yoruyor çünkü. Genellikle genel kültür, genel yetenek çözüyordum. Bir buçuk saat civarında incelemesi oluyordu. Daha sonra da biraz dinleniyordum. Eğitim bilimleri denemesi çözüyordum. doksan iki buçuk, doksan yedi buçuk, doksan sekiz, doksan bir. Bu şekilde hızlı bir şekilde gösteriyorum. Zaten bunların istatistiklerine bakacağız. Temmuz'da, on dört Temmuz'daydı sınav. Temmuz'da da deneme çözdüm. Genel kültür, genel yetenekte çözdüm. Ve aylara göre Türkiye genel deneme sayıları. Ocak'ta bir tane Türkiye genel denemesi çözmüşüm. İşte Şubat'ta on yedi tane, Mart'ta yirmi dört tane, Nisan'da on dokuz, Mayıs Mayıs'ta yirmi yedi, Haziran yirmi dört, Temmuz'da sekiz tane çözdüm. Zaten on dört Temmuz'da sınav vardı. Son üç gün, bakayım ne zaman çözmemişim. Son beş gün sınav çözmemişim. Yani en son dokuzunda çözmüşüm. yüz yirmi tane Türkiye geneli, genel kültür, genel yetenekte yüz yirmi tane Türkiye geneli deneme çözmüşüm. Bunlardan hariç branş denemeleri de çözdüm. Ee, tarihte, matematikte vesaire. Branş denemelerini şöyle çözdüm. İşte fasikül denemeler oluyordu. Mesela Türkiye genel denemeleri ya da normal yaprak denemeler oluyordu. Onları branş denemeleri şeklinde çözüyordum. Bu da hangi yayın evinden kaç tane Türkiye genel deneme çözmüşüm? O. Zaten toplayınca burada yüz yirmi tane yapıyor. Pegem'den yirmi iki, benim hocamdan altı, yedi iklim, yedi iklimden on bir, Yargı on, uzman kariyer on bir, lider sekiz. Bu şekilde aşağıya doğru iniyor gördüğünüz üzere. Kaç tane yayın evi varmış? yirmi bir tane farklı yayın evinden Türkiye genel deneme, deneme çözmüşüm. Bunları internette arattığınızda bulabilirsiniz. Facebook sitede, Facebook grupları vesaire var da şu anda hatırlamıyorum nerelerde olduğunu. Şimdi bir de ders ortalamalarına bakalım. Ee, geçen videoda Türkiye genel deneme ortalamalarımla, e, K P S S'de yaptığım netleri karşılaştırmıştım. Bu videoda, e, o videoda çok fazla ayrıntısına girmemiştim de bu videoda biraz daha ayrıntılı bir şekilde, e, konuşmak istiyorum. Mesela Eylül, Ekim, Ocak'ta yirmi nokta dokuzmuş Türkçenin ortalaması. yirmi bir nokta iki, yirmi dörde çıkmış, yirmi üçe düşmüş. Ya stabil bir şekilde aslında devam etmiş diyebilirim. Yani yirmi ikinin çevresinde şekillenmiş. Zaten yirmi iki nokta seksen ikiymiş benim ortalamamda. Bu Türkiye genel denemelerde. Ama sınavda yirmi altı buçuk net yaptım. Matematikte mesela yirmi nokta seksen sekizmiş. Sınavda on dört yetmiş beş net yaptım. Tarihte yirmi nokta dokuzmuş. Sınavda yirmi iki yetmiş beş net yaptım. Coğrafyada on dört doksan dörtmüş. Sınavda full yaptım. Vatandaşlıkta dokuz kırk ikiymiş. Sınavda on bir yetmiş beş yaptım. Sınavda doksan üç yetmiş beş yaptım. Ee, genel kültür, genel yetenek, Türkiye genel denemelerimin ortalaması da seksen dokuz, yani dört nokta yetmiş beş net daha fazla yapmışım. E, bu şekilde incelemelerimizi bitirelim. Genel kültür, genel yetenek kısmındaki incelemelerimizi bitirelim daha doğrusu. Ee, bir sonraki videoda da bu şekilde istatistiğini çıkardığım eğitim bilimleri üzerine Türkiye genel denemelerimin, e, sonuçları var. Onları inceleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.